Bir diğer kardeşimiz diyor ki şefaati inkar eden hocalarımız var, kafamız karışıyor. Acaba şefaat var mıdır, yok mudur? Şefaat şirk midir yoksa İslam'da, İslam'ın önerdiği, meşru kabul ettiği insanların cennete gitmelerine, cehennemden kurtulmalarına Müslümanların yani vasıta vesile olacak mıdır? Bununla alakalı İslam'ın hadiseye bakışını soruyor kardeşimiz. Şunu söyleyeyim şefaatle alakalı. Bütün bunları daha büyük bir fotoğrafta değerlendirdiğiniz zaman şunu görürsünüz. Şefaati kim inkar ediyor? Batı'dan etkilenen kardeşlerimiz inkar ediyorlar. Yani mustaripler maalesef şefaatin olmadığını söylüyorlar. Peki neden bunlar şefaatin olmadığını, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Müslümanlara şefaat edemeyeceğini söylüyorlar? Şunun için şefaat muhterem kardeşlerim, Allah Teala'nın Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a, Allah Teala'nın veli kullarına vermiş olduğu bir vasıtadır ki onunla şeref kazanırlar. Müslümanlar katında onların itibarı artar. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şu kadar insana şefaat edecek. Bu şekilde olunca insanların Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme bakış açıları, yaklaşımları çok daha farklı olacak. O sallu kema ra'aytumuni usalli buyuruyor. Benim kıldığım gibi namaz kılın. Siz onun kıldığı gibi kılıyorsunuz. Onun talimatına uyuyorsunuz. Neden? Çünkü o peygamber. Onun sünnetine uyma mecburiyetiniz var. Onun sözleri, onun yaşam şekli vahiy ile doğrudan alakalı. Dolayısıyla Allah Teala da onu yücelttiyse bütün insanlar içerisinde ona uyacaksınız. Uyacaksınız ki İslam'ı yaşamış olasınız. Yani ona uyduğunuz zaman İslam'ı bütün şubeleriyle yaşamış oluyorsunuz. İşte bunlar şefaati inkar etmeleri, Allah Teala şefaati Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a ya da salih kullara neden verdiyse bunlar da tam onun için şefaati inkar ediyorlar. Yanlış beyanlarda bulunuyorlar. Diyorlar ki şefaat, Allah Resulü Aleyhisselam'ın şefaat etmesi şirktir, hakikate aykırıdır, tevhide uymaz. İşte bu bir takım kafirlere vesairelere yetki vermektir. Kur'an yani kafirlerin de kurtuluş yolunu açar. Bu şekilde beyanlarda bulunuyorlar. Yani ayetleri de yanlış anlıyorlar, yanlış tefsir ediyorlar.
Kafirlerle alakalı ayet-i kerimeleri Müslümanlarla alakalı yorumluyorlar. Bakara suresinde Cenab-ı Hak وَاتَّقُوا يَوْمًا لَا تَجْزِي نَفْسٌ عَنْ نَفْسٍ شَيْئًا وَلَا يُقْبَلُ مِنْهَا شَفَاعَةٌ buyuruyor Cenab-ı Hak. Yani hiçbir nefis diğerinden bir cürmü gideremeyecek, bir günahı kaldıramayacak, şefaat etse de kabul edilmeyecek, fidyesi de alınmayacak. Peki bunlar kim? Bunlar Yahudiler. Bunlar ne diyorlar? Yine Bakara suresinde وَقَالُوا لَنْ تَمَسَّنَا النَّارُ إِلَّا اَيَّامًا مَعْدُودَةً. Diyorlar ki biz peygamberi, Kur'an-ı Hakim'i dikkate almayız. Allah bizi azap da etmez. Azabımız en fazla olsa olsa 40 gün olur. Ecdadımızın buzağıya ibadet ettiği gün kadar. Ondan fazla olmaz diyorlar. Yani kendileri kitabı değiştiriyorlar. Peygamberleri öldürüyorlar. İsyan ediyorlar. Sonra diyorlar ki cennet bizim tekelimizde. Allah Teala da hakikati inkar eden, reddeden bu taifeye, bu zümreye diyor ki hayır. Kimse size bu halinizle şefaat edemez. Yani sizi cehennemden, cehennemin narından, azabından alamaz, kurtaramaz. Bu ayet-i kerime muhterem kardeşlerim kimlerle alakalı? Yahudilerle alakalı. Efendimiz Aleyhisselam'ı inkar eden, reddeden bu taifeyle, zümreyle alakalı. Yine bu kardeşlerimiz şefaatin olmadığını söyleyenler Müddessir suresindeki bir ayet-i kerimeyi kullanıyorlar. فَمَا تَنْفَعُهُمْ شَفَاعَةُ الشَّافِعِينَ. Onlara şefaat edenlerin şefaatleri bir fayda vermez. Peki kim bu şefaat edenler? Peygamberler, salihler. Bunların şefaati fayda vermez. Demek ki aslında bu ayet-i kerime şunu söylüyor. Onların aleyhinde bir delil. Şefaat edenlerin şefaatleri fayda verecek ama bunlara vermeyecek. Çünkü şafi diyor, şefaat eden diyor. Peki kim bunlar? Ayetin hemen öncesinde ve kunna nukezzibu bi yevmiddin hatta etanel yakin. Bunlar kendi ağızlarından ifadeleri. Biz diyorlar basi dirilişi inkar ettik. Ta ölüm gelene kadar böyle yaşadık. Yani bunlar dirilişi, dirilmeyi, basi, kıyamet günü, haşrı, hesabı inkar eden kafirler. Onlara peygamberlerin şefaatleri bir fayda vermeyecek. Yani demek ki şefaat edenler var ama bunlara fayda vermiyor. O halde kafirlerle alakalı olan bu ayet-i kerime Müslümanlar için delil olabilir mi kardeşlerim? Tabii ki olmaz. Neden olmadığını ve neden olamayacağını iki farklı ayet-i kerime okuyarak ifade edelim, izah edelim.
Şimdi Cenab-ı Hak Muhammed Suresinin Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a وَاسْتَغْفِرْ لِذَنْبِكَ وَلِلْمُؤْمِنِينَ وَالْمُؤْمِنَاتِ buyuruyor. Hem kendi için hem Müslüman erkekler, Müslüman kadınlar için istiğfar et. Peki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a Cenab-ı Hak talimat veriyor. Kendin ve Müslümanlar için istiğfar et. Peki Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın istiğfarı eğer Müslümanlara bir fayda vermeyecek olsaydı Allah Teala neden peygamberine Müslümanlar için istiğfar etmesini emredecekti? Yani haşa o zaman Cenab-ı Hak abesle iştigal etmiş olacaktı. Allah Teala abesle iştigal etmediğine, etmeyeceğine göre o halde Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'e Müslümanların günahları için istiğfar et demeleri, sen istiğfar edersen ben onların günahını affederim. Yani onlara sen bu şekilde şefaat etmiş olursun. Yani bu ayet-i kerime Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme Müslümanlar için istiğfar etmeyi emrediyor. Peki Tevbe suresinde ise Tevbe suresinin 113. ayet-i kerimesinde مَا كَانَ لِلنَّبِيِّ وَالَّذ۪ينَ آمَنُوا اَنْ يَسْتَغْفِرُوا لِلْمُشْرِك۪ينَ وَلَوْ كَانُوا أُولِي قُرْبَى buyuruyor. Şimdi peygamber için, Müslümanlar için akrabalarından, yakınlarından bile olsa birisi ölse, bunun cehennemlik olduğu belli olsa, kafir olarak öldüyse Müslümanlara ve peygambere bunun ardından istiğfar etmek yakışık olmaz. مَا كَانَ لِلنَّبِيِّ وَالَّذ۪ينَ آمَنُوا اَنْ يَسْتَغْفِرُوا لِلْمُشْرِك۪ينَ وَلَوْ كَانُوا أُولِي قُرْبَى مِنْ بَعْدِ مَا تَبَيَّنَ لَهُمْ اَنَّهُمْ أَصْحَابُ الْجَحِيمِ. Peki sonrasında وَمَا كَانَ اسْتِغْفَارُ إِبْرَاهِيمَ لِأَب۪يهِ عَنْ مَوْعِدَةٍ وَعَدَهَا إِيَّاهُ diye devam ediyor. İbrahim Aleyhisselam'dan bahsediyor. Peki İbrahim Aleyhisselam da babasına vaat ediyor, sözleşiyor. O da belli gün babası için istiğfar edecek fakat sonra babasının kafir olduğu zahir olunca o da bu istiğfardan vazgeçiyor. Peki bütün bunlar neyi gösteriyorlar? Bir tarafta Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Müslümanlar için istiğfar ediyor. Allah Teala bunu emrediyor, istiğfar et diyor. Ama öteki tarafta olmaz diyor. Ebu Talip senin amcan bile olsa kafir olarak öldüğü sabit olduğuna göre onun arkasından مَا كَانَ لِلنَّبِيِّ وَالَّذ۪ينَ آمَنُوا اَنْ يَسْتَغْفِرُوا لِلْمُشْرِك۪ينَ. Onlar için istiğfar etmesi peygamberin ve Müslümanların yakışık olmaz. Yani gördüğünüz gibi muhterem kardeşlerim, Kur'an-ı Hakim Kafirlerin ahiretteki durumuyla Müslümanların durumunu esas itibariyle birbirinden ayırt ediyor. Yani bir tarafta Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Müslümanlar için istiğfar etmeyi emrederken karşı tarafta amcan bile olsa müşrik olarak öldüğü, kafir olarak öldüğü kesin olan birisi için istiğfar etmen uygun olmaz buyuruyor. Peki Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme Cenab-ı Hak diğer salih insanlara müsaade ettiklerine şefaat yetkisi veriyor. Şefaat yetkisi verince Allah Resulü aleyhissalatu vesselam ümmet nazarında, insanlık nazarında fevkalade bir konumu var. O daha yakından idrak edilmiş oluyor. Yani diyorsunuz ki yani başınıza namaz kılarken sarık sarıyorsunuz. Neden sarık sarıyorsunuz? O bir bez parçası. Yani şurada astığınız zaman duvarda bir bez parçası olur. Masanın üzerine serersiniz, yere serersiniz vesaire. Bez parçasıdır. Ama başınıza şunun için koyuyorsunuz. Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem namazlarında hep sarıklı oldu diye. Sarık bulamadıysa bir bez parçası aldılar, onu sardılar. O halde namaz kıldı diye siz de böyle yapıyorsunuz. O peygamber diye. Onun sünnetine iktida ediyorsunuz. Çünkü ahirette onun şefaat uzmasına nail olabilme gibi bir arzu ve heyecanın içerisindesiniz. Yani o şefaat sizi bir anlamda Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetine yönelmeye de teşvik ediyor. İşte muhterem kardeşlerim, oryantalistler yani İslam düşmanları bunu bildiğinden Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin şefaat edebileceğini, salih insanların, veli insanların şefaat edebileceklerini birilerine bunun için inkar ettiriyorlar. Peki buraya kadar anlaşıldıysa şimdi buradan öteye yürümeye devam edelim. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hadisi şeriflerinde ve Kur'an-ı Kerim'de şefaatin olacağına dair açık net deliller var mı? Pekala var. Şefaat uzma Buhari Müslim'deki hadis-i şeriflerde mahşeri anlatırken Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyorlar ki insanlar o mahşerin dehşetinden kurtulabilmek için önce Hazreti Adem'e koşacaklar. Hazreti Adem aleyhisselam ben bir şey yapamam, izhebu ila Nuhin diyecek. Nuh aleyhisselama gidin. Ona gelenleri Hazreti Nuh izhebu ila İbrahim diyecek. İbrahim aleyhisselama gönderecek. O da ben de acizim diyecek. İzhebu ila Musa, Musa'ya gidin diyecek. Oradan İsa'ya, İsa aleyhisselama gönderecekler. En son insanlık Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme gelecek. Allah Resulü aleyhissalatu vesselam buna Muhatap olduğunu, şefaat orada yapabileceğini söyleyecek. Secdeye kapanacaklar. Sonra bir ses, ya Muhammed irfa ra'sek kul yusma lek. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a mübarek başını kaldır, söyle, senin sözüne itibar edilecek. Sözüne itibar edilecek. Vesel tu'tahu. İste, ne istiyorsan o verilecek. Veşfa tuşeffa. Şefaat et, şefaatin kabul edilecek. Efendimiz de sallallahu aleyhi ve sellem söze ümmeti, ümmeti diye başlayacaklar. Yani ümmetim ya Rabbi, ümmetim diyecekler. Bu hadis-i şerif şefaat-ı uzma hadisi. Yani Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin mahşerde bütün peygamberlerin bile çaresiz kaldığı anda Allah Teala'nın ona verdiği bir yetki. Peki Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şefaat ederek bazı Müslümanları hiç cehenneme uğramadan cennete sokacak. Hesapsız cennete sokacak. Bir kısmı cehenneme girip bir müddet azap gördükten sonra onlar da yine Efendimiz Aleyhisselam'ın şefaatiyle cennete girecekler. Bir kısmı da cennette Allah Resulü Aleyhisselam'ın şefaatiyle onların da dereceleri yükselmiş olacak. Peki Efendimizin şefaat etmesi kaderi değiştiriyor mu kardeşlerim? Değiştirmez. Neden? Çünkü Allah Teala ezeli ilmiyle kimin cennete gireceğini, kimin girmeyeceğini biliyor. Sonra peygamberler ya da salih insanlar kendi istediklerine şefaat edemezler ki. Eğer edebilecek olsalardı Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Cenab-ı Hak مَا كَانَ لِلنَّبِيِّ وَالَّذ۪ينَ آمَنُوا اَنْ يَسْتَغْفِرُوا لِلْمُشْرِكِينَ diye uyarmazdı yani. Amcası için, Ebu Talip için istiğfar etmesinin doğru olmadığını, uygun olmadığını Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a bildirmezdi. O halde peygamberler ya da salih insanlar hangi durumlarda şefaat edebilecekler? Taha suresinde Cenab-ı Hak bu durumu ifade ederken Taha suresindeki 109. ayet-i kerimede يَوْمَئِذٍ لَا تَنْفَعُ الشَّفَاعَةُ إِلَّا مَنْ اَذِنَ لَهُ الرَّحْمَانُ وَرَضِيَ لَهُ قَوْلًا. İki durum var. Bir, Allah Teala izin verecek. İki, kim hakkında şefaat edilecekse Cenab-ı Hak ona razı olacak. Yani Allah Teala izin vereceğini söylüyor. İlla men ezine lehur rahmanu ve radiye lehu kavla. Yine sürekli okuduğunuz Ayet-el Kürsi'de de Men zellezî yeşfe'u indehu illa biizni. Allah Teala'nın izniyle o ayet-i kerimede de şefaatin olacağını Cenab-ı Hak bildiriyor. Yine ve kem min melekin fis semavati la tugni şefaatuhum diye meleklerin şefaatinden Cenab-ı Hak bahsediyor. İlla min ba'di en ye'zenallah diye meleklerin şefaat edebileceğinden Cenab-ı Hak haber veriyor, bahsediyor. Peki Kur'an-ı Kerim'in ikra'ul Kur'ane fe innehu ye'ti yevmel kıyameti şefi'an li ashabihi. Kur'an-ı Kerim okuyun, kıyamet günü Kur'an-ı Kerim şefaatçi olarak gelecek Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyorlar. Şefaatla alakalı daha pek çok hadis-i şerif var. O halde muhterem kardeşlerim, birisi kalkıp diyorsa ki Allah Resulü aleyhissalatu vesselam şefaat edemez, bu kafirle Müslümanları birbirine karıştırıyor. Yani açıkça bunu yapıyor. Allah Teala'nın kafirlerle alakalı indirdiği ayet-i kerimeleri alıyor, onları Müslümanlar hakkında da yorumluyorlar. İşte okuduğum bütün bu ayet-i kerimeler ve diğer ayet-i kerimeler, bütün bunlar gösteriyorlar ki Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem salih insanlar şefaat edecekler. Şefaati li ehlil kebairi min ümmeti buyuruyor Efendimiz aleyhissalatü vesselam ki bu hadisi Tirmizi, Ebu Davud, Ahmet bin Hanbel rivayet ediyor. Benim şefaatim büyük günah işleyenler için olacak, onların af ve mağfireti için olacak buyuruyor sallallahu aleyhi ve sellem. O halde Allah Resulü de salih insanlar da kıyamet günü şefaat edecekler. Ama bu olabilmesi için bir, Allah Teala izin verecek. Kim için şefaat ediliyorsa ona da Allah Teala razı olacak muhterem kardeşlerim.